Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Özür dilerim hanımefendi.
Dur kardeşim geçme.
Başaramadık abi.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Tamam sağ.
Bir, bir, bir bok kokusu mu var?
Biz buradayız.
Bismillah, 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 bismillah.
Bekle bekle geliyorum bekle. Bekle geliyorum bekle, az kaldı bekle.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Bir daha bu ineği takıma almayın.
Bizde kaybetme korkusu diye bir şey yok. Kazanamayacağımız oyunu bozarız.
Oh my God!
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Heh, öldürdü amına.
Oyun daha yeni başlıyor.
Rakibini mi izlediğim yok.
Rabbim kargıya meşgul düş, düştüğümüz duruma bak ya, Allah Allah. La kedi! Lan ne mi ağlattırıyorsun? Çıkar dışarı. Nedir lan bura? Koca bak koca çıkar!
Al bismillah.
Melodimle kalkı dansa ritmim ile giriyoruz
Neredesin Allah belanı versin.
Pezevenk! Irk düşmanı! Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Ben altıma sıçıyorum oğlum.
Ne kokuyor lan burası? Ee, ölüm kokuyormuş, tamam.